Başkanım hoş geldiniz.
Bir araya gelince gerçek olabilir. Namuslu, dürüst, temiz siyaset için yalnızca D S P'ye güvenilebilir. Yılları tükettik, ne kaldı geri? Elde avuçta yokken yürüdü biri. Atatürk'ün yolundan çıktı diğeri. Ümitsiz olma geldi bak halkın önderi. Her tarafta yalan dolan bir tek halka oldu olan. Hepimizin tek umudu bu kara oğlan. Yurttaşları yanına al, haksızlığa verme aman. Önderimiz aksakal, önder aksakal. Her tarafta yalan dolan bir tek halka oldu olan. Hepimizin tek umudu bu kara oğlan.
Evet, Sayın Genel Başkanım, İskenderun Belediye Başkanımız Sayın Fatih Tosyalı, Örgüt Kurulu Başkan Yardımcım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, değerli basın mensupları ve partili misafirlerimiz, Demokratik Sol Parti Hatay İl Kongresi'ne hoş geldiniz. Evet, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, partimizin kurucusu ve onursal başkanımız Sayın Bülent Ecevit, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü uğruna yaşamını feda etmiş, ardından İstiklal Marşımızı güçlü bir şekilde okumak için öncelikle saygı duruşuna davet ediyorum efendim. Evet, saygı duruşumuzun ardından İstiklal Marşı'nı canlı bir şekilde okumayı rica ediyoruz.
Evet değerli dostlar, bugün Hatay ilimizde bir ilke imza attık. İlk kongremizi İskenderun'da yapıyoruz. Sayın Genel Başkanımız Önder Aksakal'ın yürüttüğü siyaset ve vizyonuyla takdire şayan işlere imza attığı aşikardır. Teşekkürler Sayın Genel Başkanım. Ayrıca kısa bir süre zarfında Hatay ilimizde teşkilatlanmayı ivedi bir şekilde bitiren ve ismini altın harflerle Hatay'a yazdıran, siyasi arenaya yazdıran sevgili Sayın Hatay İl Başkanımız Ali Kaya'ya da huzurunda teşekkür ediyoruz efendim. Evet, öncelikle Hatay İl Başkanımız Sayın Ali Kaya'ya açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım Önder Aksakal, Belediye Başkanım Sayın Fatih Tosyalı, Örgüt Kurulu Başkan Yardımcım Sayın Ejder Onursal, İl Başkanlarım, ilçe başkanlarım ve partili dostlarım, Demokratik Sol Parti Hatay İl Kongresi'ne hoş geldiniz. Gelin canlar bir olalım, zalime kılıç çalalım, yoksulun hakkını alalım, kula kulluk bitsin artık. Başta Genel Başkanımız Sayın Önder Aksakal ve biz demokratik solcular olmak üzere Onursal Genel Başkanımız Sayın Bülent Ecevit'in bize, bize bıraktığı bu mirasa ve tam bağımsızlık Türkiye idealine, devrimlerine ve ilkelerine sahip çıkacağız. Biz demokratik solcular olarak adaleti, emaneti, ehliyeti, maslahatı ve meşvereti şiar edinmeliyiz. D S P'li demek dürüstlük, ulusalcılık ve Atatürkçülük demektir. D S P'li demek Cumhuriyet, Cumhuriyete, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılık demektir. D S P'li demek saygı, sevgi ve sadakat demektir. D S P'li demek işçi, memur, köylü ve emekçi demektir.
Türkiye iki siyasi renkten ibaret değildir. D S P, demokratik sol siyaset üreten, vatansever ve özgür bir partidir. D S P'ye haksız olarak saldıranlar şunu çok iyi bilmelidir. D S P, ulusal solun tek temsilcisidir. D S P, milletin kayıtsız şartsız egemenliğini savunan tek partidir. D S P, bölen değil, bilendir. Ehline denk gelmeyen her şey ziyan olur. Bir toplumun çöküş alametlerinin en kötüsü de her şey normalmiş gibi bütün olanları görmezden gelen ve kabullenen bir toplumun olmasıdır. Bilmeyenin, cahilin ve kör nefretin bilene karşı bir tezi olmaz, olamaz da. Takım tutar gibi yandaş veya muhalif olmak realite değildir. İktidar yanlış yapıyorsa, alınan kararlar milli menfaate ve de vatan çıkarına uygun değilse eleştirilmelidir. Sonuç olarak Büyük Usta Nazım Hikmet'in dediği gibi, eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok usta, biz kazanacağız. Yaşadıkça ve yaşlandıkça değil, direndikçe büyürüz. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Evet, Hatay İl Başkanımız Sayın Ali Kaya'ya teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. O güçlü alkışlarınızla, o yüksek alkışlarınızla Demokratik Sol Parti Genel Başkanımız Sayın Önder Aksakal'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer Belediye Başkanımız, partimizin komşu illerinden gelen değerli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Ankara'dan genel merkezden dün geldiğimiz Adana'da ve bugün Hatay'da bana eşlik eden değerli yönetici kardeşlerim, basınımızın değerli mensupları, çok değerli Demokratik Sol Partili kardeşlerim, Hatay İl Örgütümüzün olağan kongresinde bugün sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Hepinize sevgilerimle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Tabii İskenderun'umuzun belediyesini yöneten ve İskenderun halkının temsilcisi değerli belediye başkanımızın yanında biraz önce de sizlere belirttiğim gibi bana eşlik eden arkadaşlarımı da sizlerle tanıştırmak istedim. Ee, Örgüt Kurulu Başkan Yardımcımız ve Parti Meclisi Sayın Ejder Onursal burada. Ankara İl Başkanımız Sayın Turgay Akbaba bizimle birlikte. Adana İl Başkanımız Sayın Erhan Saltuk yine bizi yalnız bırakmadı, sağ olsunlar. O da burada. Seyhan İlçe Başkanımız Sayın Halil Kayış yanımızda, sağ olsunlar. Çankaya örgütümüzden Sayın Ahmet Önal aramızda. Parti Meclis Üyemiz Sayın Recep Bozdağ bizlerle birlikte yine sağ olsunlar. Başka adını almadığımız arkadaşım kaldı mı? Bizimle birlikte gelen. Namık Bey vardı ama Namık Bey burada mı? Etimesgut örgütümüzden de Namık Kaya arkadaşımız burada. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunları, bu sorunların çözüm önerilerini ve yöntemlerini hemen hemen her gün gerek basın aracılığıyla gerekse sosyal medya hesaplarımız üzerinden halkımızla paylaşıyoruz. Medya bunların ne kadarını halka ulaştırıyor derseniz işte orası biraz yandaşlık düzeyine bağlı. Ama iktidarın ama muhalefetin hangisinin teline dokunursa söylemlerimiz karşısındaki bundan ne kadar faydalanacaksa o kadar ilgi gösterir. Ama bunları elbette aşacağız hep birlikte. İnançla, kararlılıkla, bu şekilde gezerek, fiilen koşturarak yurttaşlarımıza ulaşacağız. Gerekirse bir kuru simitle günümüzü geçireceğiz. Gerekirse otobüsümüzde yatıp kalkacağız. Ama bunu mutlaka başaracağız ve Demokratik Sol Parti'yi Türkiye Millet Meclisi'ne yeniden el birliğiyle taşıyacağız. Demokratik Sol Parti'nin parlamentoda olduğu dönemlerde siyasette